Bugün Türk sinemasında hem çok sevilen hem de çok tartışılan filmlerden birisi var. Issız Adam. İlk bakışta romantik bir aşk hikayesi gibi dursa da film, aslında modern insanın yalnızlıkta kurduğu karmaşık ilişkiyi anlatıyor. Alper ve Ada'nın hikayesi, şehir yaşamında yakınlık kurmak isteyen ama aynı zamanda ondan korkan insanların sessiz bir portresi. Pek çok izleyicinin düşündüğünün aksine Issız Adam, büyük bir aşkın değil, bağlanma korkusunun hikayesidir. Alper karakteri, hayatına giren sevgiyi kabullenemeyen, yakınlık arttıkça kontrolünü kaybedeceğini düşünen bir adamdır. Film, onun iç çatışmasını ustaca gösterir. Sevmek ister fakat sevdikçe kaybetmekten korkar. Bu yüzden hikaye, aşkın romantik yanından çok, modern ilişkinin kırılganlığını öne çıkarır. Ada, sıcak, duygularını açıkça ifade eden ve paylaşmayı seven bir karakterdir. Alper ise bağımsızlık alanını korumaya çalışan, duygusal sorumluluklardan kaçan biri. Bu iki karakter arasında güçlü bir çekim vardır. Ancak film bize şu gerçeği gösterir. Sevgi yeterli değildir. İki kişi aynı duygusal olgunlukta değilse ilişki ilerlemez. Ada ilişkiye hazırdır. Kendini bırakabilmektedir. Alper ise hazır değildir. Bu uyumsuzluk filmin bütün dramını yaratır. Alper'in en büyük problemi Ada değil, kendisidir. Karakterin geçmişi ve alışkanlıkları onu yalnızlığa mahkum eden bir duvara dönüşmüştür. Film boyunca Alper'i sürekli yeni heyecan ararken, duygusal olarak içe kapanırken, sorumluluk almaktan kaçarken, kendi korkularına teslim olurken görürüz. Bu yönüyle Alper, romantik bir kahraman değil, kendi iç engelleriyle savaşan bir anti kahramandır. Ada filmde yalnızca bir sevgili figürü değildir. O aynı zamanda Alper'in hayatına girmesi gereken iyiliği, yani bir tamamlanma ihtimalini temsil eder. Film bize şunu gösteriyor. Sevgi bir fırsattır ama herkes bu fırsatı taşıyabilecek güçte değildir. Adanın sıcaklığı ve samimiyeti Alper'i iyileştirebilecek potansiyele sahipken adamın korkuları buna izin vermez. Adanın acısı da buradan doğar. Bir insanı seversin ama o insan kendi duvarlarını aşamaz. Final sahnesi. Filmin en unutulmaz anıdır. Yıllar sonra karşılaşmaları ve o kısa göz teması film boyunca yaşanan tüm duyguları tek karede toplar. Bu sahne bize şunu hatırlatır. Bazı insanlar hayatımıza doğru zamanda girmez. Doğru kişi olsalar bile yanlış zaman gerçeğini değiştiremezler.
Alper ve Ada'nın bakışlarında pişmanlık, özlem, kabul ve geç kalmışlık aynı anda vardır. İşte bu nedenle final, Türk sinemasının en etkileyici sonlarından biri olarak anılır. Issız Adam sadece bir aşk filmi değildir. Modern insanın kaçtığı duyguları, yüzleşmekten korktuğu yakınlığı ve ilişkilerin kırılgan yüzünü anlatır. Film tek bir soruyu merkezine koyar. Gerçek özgürlük yalnızlıkta mı yoksa sevme cesaretinde mi? İzleyiciyi bu soruyla baş başa bırakır ve cevabı bulmayı seyirciye emanet eder.